Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 9'ları parmakla çarpacağız. Yanımda Aysu var. Aysu merhaba.
Merhaba.
Ben Ceyhun Hocam. Şimdi burada parmaklarımızı 1'den 9'a kadar numaralandıralım. 6, 7, 8, 9, burası da 10 olsun. Sistem şu şekilde soldan sağa doğru, mesela 9'la 1'i çarpacaksak eğer birinci parmağımızı yumuyoruz. Yani bu parmak yok gibi düşünüyoruz. Parmağın sol tarafına kalanları onluk olarak düşüneceğiz. Sağ tarafına kalanları normal sayacağız. Şu anda sol tarafında, yani taradığımız kısmın, kapattığımız kısmın arkadaşlar solunda sayı olmadığı için sağ tarafta kaç tane sayı var? 9. Demek ki 9 kere 1 9. Birinci parmağınızı, yani sol elinizin baş parmağını kapattığınızda geriye ne kalıyor? Sadece 9. Şimdi 9 kere 2 yapmaya çalışalım. 9 kere 2'de bu sefer ikinci parmağımızı yumuyoruz. Parmağımızı arkadaşlar bükün, içeri doğru böyle bükülsün parmağınız. Görüyorsunuz sol tarafında kaç var? 1. Sağ tarafında kaç tane var? 8. Görüyorsunuz 1, 8, 18. Anladın mı Aysu?
Evet.
Şimdi gelelim 9 kere 3'e. 9 kere 3'ü yapmak için bu sefer ne yapacağız? Üçüncü parmağımızı yumacağız. Bu parmağınızı arkadaşlar içeri doğru bükün. Bu sefer parmağın sonunda kaç tane parmak kaldı?
2.
20. Burada kaç tane kaldı? 7. Demek ki 27. Direkt sonucu veriyor. Evet, Aysu şu an şaşkınlığını izleyemiyoruz. Sıra geldi 9 kere 4. Evet. 9 kere 4 için ne yapıyoruz Aysu? Dördüncü parmağımızı onu hemen büküyoruz değil mi? Bu sefer sol tarafta kaç kaldı? Görüyorsun. Evet.
30.
Evet. Sağ tarafta kaç kaldı? O çok güzel bir gülüştü bu arada. Kaç tane kaldı? 5 parmak burada, bir tane burada.
5.
6.
36.
36. Yani direkt gördüğünüz gibi 3 ve 6 görüyorsunuz. 36. Ekstra bir şey ekleyip çıkartmanız falan da gerekmiyor. Evet. Şimdi burada bakalım. 5. parmağımıza, evet Aysu karalı şu anda. Solunda kaç var? Yazalım bir kere. 9 kere 5. Evet Aysu sen söyle kaç olacak?
Bence 45 olacak.
Evet. Burası 4 olacak. Aysu çarpımı bildiği için direkt söyledi. Sol tarafta 4 parmak var. Kapadığımız, taradığımız kısmın büktüğümüz parmağın sağ tarafında 5 tane var. O yüzden 45 oldu. Şimdi sıra geldi 9 kere 6'ya. 9 kere 6'da bu sefer 6. parmağı bükeceğiz. Büktüğümüz parmağın sol tarafında kaç parmak var Aysu?
40.
Sol tarafta toplam kaç parmak var? Büktüğümüz 5 diyoruz.
50.
Evet, 5'i yazalım. Sağ tarafında aynen öyle.
Ama 50 oluyor.
Sağ tarafında kaç parmak var?
54.
Görüyorsun direkt 5, 4, 54. Şimdi sıra geldi 9 kere 7'ye. Bir de gelebilirsek eğer. 9 kere 7. Bu sefer 7. parmağı büktük. Değil mi?
Aynen.
Evet, görüyorsun. Sol tarafta kaç kaldı?
5.
6. Bir tane bura parmak var, 6.
Tamam, onu sayıyor muyuz?
Tabii ki. Sağ tarafında kaç tane parmak kaldı?
30.
3.
Neden öyle?
Bak görüyorsun. Kapattığımız, büktüğümüz parmağın sol tarafında 1, 2, 3.
O zaman 63 oldu.
Aynen öyle. Gördüğün sayıyı aynen söylüyorsun. Şimdi sıra geldi 9 kere 8'e. Bu sefer 8. parmağımızı yumuyoruz. Büktük değil mi parmağımızı?
Hı hı.
Evet. Bu büktüğümüz parmağın sol tarafında kaç tane parmak var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 diyoruz. Sağ tarafında kaç parmak var?
2.
O halde 7, 2 daha 72. Direkt sonucu veriyor fark ettiysen.
72. Aynen.
Gelelim 7 kere kaç? 9'a mı geldik?
Aynen.
9. parmağı kıstık. Şurada kaç tane parmak var? 8. Burada kaç tane var? 1. Dolayısıyla 9 kere. Şu an 9'u yaptık değil mi?
9. 81.
81. 9 kere 8'i az önce yapmıştık. Evet. Şu an 9 kere 10'a geldik. 10. parmağımızı yumarsak eğer değil mi? Bu sefer sol tarafında 9 tane parmak var.
Aynen.
Sağ tarafında sayı olmadığı için 0.
90.
9 kere 10 90.
Tam olarak anlamadım bunu, şu sıfırı.
Şimdi hani kapattığımız parmağın sağ tarafında sayı olmadığı için onda 0 diyoruz, tamam mı? Solunda 9 var, sağında da 0 var diyoruz. 9 kere 10'da 90.
Tamam.
Ayşe'ye çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.